Ne yapıyorsun oğlum sen? Abi antrenman yapıyoruz ya sıkıntı yok. Ne antrenman yapıyorsun lan? Şirin babaya zarar gelmiş ya. Abi gözünü seveyim hiçbir şey yok işte. Başımıza futbolcu mu kesildi? Yürü git lan. Abi Ali gördünüz mü ya? Futbolcu olmuş adam. Oğlum adamlar topa vuramıyor lan. Ne futbolcu olacak o? Saçmalama istersen. Beşiktaş ünlü futbolcu ile 3 yıllık sözleşme imzaladı. Merhaba. Transfer için gelmiştik. Ali sana çok iyi bir teklifimiz var. Ya Şirin baba ne oldu? Bana futbolcu olamazsın diyordun. Bak şimdi imza için ayağıma gelmiş. Sana bir milyon vereceğiz. İki milyon veriyoruz. Ali iki milyon dolar oğlum. Bence kabul etmelisin. Ben bu teklifi kabul edersem Semih... Yedi sülalemi kainat. Amcamın oğlu. irin